Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda aloe vera kremi yapacağız arkadaşlar. Aslında aloe vera'nın faydalarını saymakla bitiremeyiz ama en önemli birkaç özelliğini söylemek istiyorum. Cilt üzerinde yara, yanık, kesik, kaşıntı sonrası tahriş, güneş lekeleri, doğum lekeleri, morluklar, gözaltı morlukları gibi birçok cilt sorunlarına çok iyi gelmektedir. Bu yapacağımız kremle de saydığımız bütün cilt sorunlarını ortadan kaldırabiliriz. Sadece 3 malzeme ile çok kolay bir krem yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Kullanacağım malzemeler aloe vera jel, zeytinyağı ve E vitamini arkadaşlar. Hemen yapılışına geçiyorum. Burada yaklaşık bir yemek kaşığı zeytinyağımız var. Hemen bunu kaseme alıyorum. Daha sonra bir tane E vitamini kırıyorum içerisine. E vitamini de içerisine akıtıyoruz. Ve daha sonra son olarak şöyle bir yemek kaşığı kadar aloe vera jel alıyoruz. Birazcık daha alalım. Ve bir güzel karıştıralım. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay. Hemen böyle bir kıvama geldi zaten. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu kadar basit arkadaşlar aloe vera kremimiz. Şimdi şunları bir ortadan kaldıralım. Burada küçük bir kavanozumuz var. Buna katalım. Bitene kadar bununla saklayalım. Sizin de böyle küçük bir kutunuz varsa ona katabilirsiniz. Ve şöyle hemen deniyorum.
Yumuşacık yapıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir krem. Hepinize bunu tavsiye ediyorum. Bu kremi her gün kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. Ama yine de bileğinize bir alerji testi yapmanızı öneririm. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.